Değerli misafirler, Türkiye son dönemde dünyada yaşanan bütün çalkantılara rağmen yoluna dolu dizgin kararlılıkla devam ediyor. Türkiye ekonomisi birinci çeyrekte gösterdiği performansı bir adım öteye taşıyarak ikinci çeyrekte yüzde yedi nokta altı büyüdü. Dünyanın birçok ülkesinin havlu attığı böylesine bir dönemde O E C D ve G yirmi ülkeleri arasında en büyük büyümeyi yakalayan ikinci ülke olduk. Esasında son yedi çeyrektir devam eden büyüme serisi aslında bu başarıların bir tesadüf olmadığının da en net göstergesi. Türkiye'nin son dönemde yakaladığı ivmenin bir diğer somut göstergesi de her ay yeni rekorlar kıran ihracatımız. İşte Sayın Bakanımız da biraz önce söyledi. Sürekli karamsarlık pompalayanlara inat, ülkemiz aşağı yukarı bütün sektörlerin katkısıyla ihracatta tarih yazmaya devam ediyor. Elbette ki buradaki aslan paylarından bir tanesi hazır giyim ve konfeksiyon sektörüne ait. Hazır giyim ve konfeksiyon sektörü yirmi milyar doları aşan ihracatıyla iki bin yirmi bir yılının en çok ihracat yapan dördüncü sektörü olmayı başardı. Her ne kadar bu rakamlar iyi gibi gözükse de ben hazır giyim sektörümüze aslında bu rakamların yakışmadığını da düşünüyorum. Bizim hazır giyim sektöründen beklentimiz, emin olun, bundan çok daha fazla. Türkiye gerek pazarlara olan yakınlığı, gerekse derin tecrübesiyle sektörde önemli avantajlara sahip. Bu manada bizim daha cevval olmamız gerekiyor. Sadece tedarikçi olmaktan ziyade kendi markalarımızı çıkarmamız, oluşturmamız gerekiyor. Dijital ve yeşil teknolojilere yatırım yapmamız gerekiyor. Ar-Ge ve tasarım artık hazır giyim sektörünün olmazsa olmazı. Bu manada biz daima sektörün yanında duruyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak firmaların kendi bünyelerinde kurduğu Ar-Ge ve tasarım merkezlerine çok cazip teşvikler sağlıyoruz. Yenilikçi projeleri KOSGEB ve TÜBİTAK aracılığıyla desteklemeye devam ediyoruz. Bunların yanında uluslararası desteklerle de sektöre çok ciddi altyapıları kazandırmak için kaynaklar oluşturuyoruz. Örneğin yirmi bir milyon avro bütçeli hazır giyim ve tekstil sektörünün dijital dönüşümü projesiyle KOBİ'lerin dijital yetkinliklerini geliştirebilecekleri bir merkez oluşturduk.
Bu merkez aracılığıyla KOBİ'ler bir yandan dijital yetkinliklerini arttırırken diğer yandan dünyaya nasıl daha fazla entegre olabiliriz? Bununla ilgili bir şans yakalamış oluyor. Yine aynı şekilde ihtisas organize sanayi bölgeleriyle tekstil ve hazır giyim firmalarına yeni yatırım alanları açmak için gayret gösteriyoruz. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da kurduğumuz tekstil kentler vasıtasıyla buradaki yatırımların önünü açıyoruz, bunları hızlandırıyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte başlattığımız Çalışan ve Üreten Gençler Programı kapsamında otuz altı ilimizde şu anda yüz yetmiş beş fabrika binasının inşaatına devam ediyoruz. Bu fabrika binalarını tamamladığımızda burada yatırımcıların yapması gereken bir tek şey kalıyor. Onlar da makine teçhizatlarını bu fabrikalara, hazır fabrikalara getiriyorlar ve burada hemen üretime başlamış oluyorlar. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, biz başkaları gibi siz bu işleri artık bırakın demiyoruz. Biliyorsunuz vakti zamanında bizim de partimizde siyaset yapmış Ali Babacan ki tekstil sektörü bu e, tecrübeleri gayet iyi bilir. Sektörün temsilcilerini toplayıp ne diyordu biliyor musunuz? Bakınız, tekstil sektörünün geleceği yok, konfeksiyon sektörünün geleceği yok. Buralardan çıkmanız lazım. Bizim başka alanlara yönelmemiz lazım diyordu. Ama biz tabii ki o arkadaşları dinlemedik. Biz yolumuza kararlılıkla devam ettik. Onları dinlemiş olsaydık şimdi yaya kalırdık. Türkiye'nin en önemli sektörlerinden biri olan, milyonlarca vatandaşımıza istihdam sağlayan tekstil sektörü de çöker giderdi. Yine aynı arkadaş ne derdi, ne diyordu biliyor musunuz? Tersanecileri toplayıp diyordu ki bakın bu tersane işlerinden çıkmamız lazım. Gemi inşası artık angarya bir sektör. Buralara yatırım yapmamanız lazım. Ama bugün geliyorsunuz Yalova'ya bakıyorsunuz. Şu anda Avrupa'nın en teknolojik gemilerini hangi tersane yapıyor? Yalova'daki tersane yapıyor. Bugün hidrojenle çalışan, elektrikle çalışan hibrit tekneleri Yalova'daki tersaneler üretip Kuzey Avrupa ülkelerine ihracat yapıyor. Onun için bakıyorsunuz bir takım aklı evveller çıkıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın başarılarını kendilerine mal etmeye çalışıyorlar. Ama Yemezler değerli arkadaşlar. Bizim vatandaşlarımızın bu aldatmacalara karnı tok. Bu millet kimin ne yaptığını, kimin ne yapmadığını gayet net bir şekilde görüyor ve ona göre de süreçlerde hep nerede durması gerekiyorsa yirmi yıldır da hamdolsun orada duruyor. Ve inşallah bundan sonra da bu şekilde biz yolumuza devam